Adım Kenan Sönmez. Dipkarpaz'da oturmaktayım. Eşimle yani aşağı yukarı 15 yıldır evliyiz. 4 çocuğumuz var. Ya bundan 5 yıl önceye kadar hiçbir sağlık problemimiz yoktu. 5 yıl önce göğüs kanseri teşhisi konuldu eşime. Ameliyat oldu, tedavi devam etti. Başarılı oldu tedavi. Herhangi bir sağlık problemi kalmamıştı. Ancak bundan 6 ay önce tekrar metastaz dedikleri olay gerçekleşti. Tekrarladı hastalık. Hastalık tekrarlayınca biz tekrardan doktora, kemoterapiler filan başlarken kız kardeşim dedi alternatif tıpta böyle bir çözüm var, yani bu tedaviye yardımcı oluyor.
Bitkisi.
Biz de Hakan Bey'e ulaştık kız kardeşimin vasıtasıyla. Eşimle, ailemle konuştuktan sonra dediler doktorunuzla da görüşün. Eğer kabul ederse kullanalım. Biz doktorumuzla görüştük. Doktorumuz hani kullanın da demedi, kullanmayın da demedi. Siz bilirsiniz dedi. Biz de bu şekilde başladık. Başlayınca ben eşimde büyük bir değişiklik görmeye başladım. Yani daha iyi olmaya başladı. Yemeğini yemeye başladı. Suyunu içmeye başladı. Yani gözle görülür bir fark olmaya başladı. Yani sıkıntı yaşadıkça da Hakan Bey'e ulaştık. Yani eşim bir dönem ishal oldu. Bir 10 gün, 15 gün aradık kendisini, ishal olduğunu söyledik. O da bize daha farklı yiyecekler yemesini gerektiğini söyledi. Biraz ara versin dedi. Bitkisel kürün. Bu şekilde devam ettik. Ve yani sonuç şu anda tamamen temizlendi. Son yaptığımız yakın doğuda PED'e göre hiçbir şey kalmadı. Eşimin vücudunda herhangi bir hastalık kalmadı. Yani sonuç olarak eşim tamamıyla iyileşti.
Evet.
Vesile olan herkesten Allah razı olsun diyelim. Kemikte metastaz yaptığı için bir hayli zorlanıyordu eğilip kalkmakta.
Evet.
Yani Hakan Bey bize anlattığı bu bitkisel hücre yeniliyor. Biz bunu kullanmaya başladıktan sonra eşim eğilip kalkmakta, bir iş yapmakta daha rahat etmeye başladı. Daha öncesi daha kötüydü. Yani eğilip kalkamıyordu, belinde ağrı vardı sürekli.
Hiç eğilip kalkamıyordum.
Bunları kullandıktan sonra gitgide iyiye gitmeye başladı.
Herkese de öneririm yani.
Herkese tavsiye ederim yani.
Önce hiç yürüyemiyordum. Eğilip kalkamıyordum. Faydasını çok gördüm. Rahat edemiyordum, oturamıyordum, kalkamıyordum. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Öncelikle Sema'ya çok teşekkür ediyorum. Sema olmasaydı yani şey yapamazdık.
Ben ilk önce Doktor Hakan Özkul ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Çünkü ben yıllar önce de ulaştım kendisine. Ablam için bana hiç hayır demedi. Ablam durumu çok ağır olmasına rağmen biz bir şeyler yaparız dediler. Biz ama koronaya denk geldik maalesef. Koronada hani uçaklar falan kalkmadığı için gelemedi.
Biz ablamı kaybettik. Ablamdan kısa bir süre sonra Aysel'i öğrendik. Göğüs kanseri olduğunu öğrendik. Oradan hani çok ciddi demediler bize. Hani ameliyatla ve tedaviyle geçeceğini öğrendiğimiz için rahat bir şekilde geçirdik o süreci. Ama daha sonra bu ikinci tekrarlanınca, biraz da ciddiyeti olunca aynı gün ben Aysel'i ilk kemoterapiye götürdüğümüz gün ben orada hastanede hemen Hakan Bey'le bağlantıya geçtim. Çünkü ben daha önceden WhatsApp'ta görüyordum, internette görüyordum döndüğünü, videolarının ve merak ediyordum, araştırıyordum. Kendisiyle hemen bağlantıya geçtim ve mesaj attım ve çok şey yaptım, hani çok acil bir şekilde yardıma ihtiyacımız var dedim. Hemen döndüler, aradılar, konuştuk. İşte durum böyle böyle dedi. Hani attım raporları, attım, bütün bilgileri attım kendilerine. Tamam dediler, hani ilgileneceğiz sizinle, döneceğiz size. Döndüler. Sağ olsun söylediler işte böyle böyle tedavilerimizi bu şekilde yapıyoruz, bu şekilde bir kürlerimiz var falan. Ben tamam dedim, kardeşimle konuştum ondan sonra. Kardeşim de işte Kenan'a söyledim, durum böyle böyle dedim. Numaranı da veriyorum dedim. Hani kendileri de çünkü gerçekten durum ciddi dediler ve dediler hemen ki müdahale etmemiz gerekiyor. Böyle konuştuk işte, karar verdik. Bir iki gün içerisinde kardeşim aldı, başladı Aysel'de. Çok şükür. Yani kemoterapi bir kanadımızsa bitki de ikinci kanadımız oldu. İyi olduk çok şükür. Çok da memnunuz. Yani sonuç güzel.